Aslında biliyorsunuz Kemal Kılıçdaroğlu e, Türk e, yargısını e, hedef alan demeyelim de Türk yargısına ilişkin e, bazı açıklamalar da bulundu. Biliyorsunuz on sekiz Ekim'de e, on ülkenin büyükelçileri bir araya gelip bir bildiri yayınladılar sosyal medya hesaplarından ve e, Osman Kavala'nın serbest bırakılmasına ilişkin bir çağrıda bulundular. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan buna çok sert bir tepki verdi ve bunun için Dışişleri Bakanlığı'na bir talimat verdi. Gerçekten çok konuşuldu, çokça üstüne tartışıldı ve ciddi bir diplomatik krize neden olabileceği söylendi. Fakat son anda bir geri adım atıldı. Siz bunun için ne dersiniz? Yani Cumhurbaşkanı'nın verdiği tepkiyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Kimi taraf bunu gerçekten doğru buldu. Ee, pek çok kişi bunu destekledi.
Bence aslında ilk başta olumsuz e, tavır içerisinde bulunanlar utanmıştır diye umut ediyorum. Çünkü aslında bu Türkiye'nin yapmış olduğu bence ikinci one minute olayıdır. Yani e, ilk başta biliyorsunuz İsrail'de yaşadığımız bir hadise vardı ama şu anda bakıyoruz. Bu ikinci one minute olayıdır. Yani siz on tane ülkenin hepsinin bir arada Türkiye'nin iç işlerine karışıp sonra Sayın Cumhurbaşkanı'nın söyleminden sonra bu işten tam tersine bir geri vites yapıp kendilerinin bu işten vazgeçtiği bir ortamı görüyorsunuz. Eski Türkiye böyle bir Türkiye değildi Duygu Hanım. Şimdi başka bir Türkiye var. on tane ülkenin, özellikle geçen yayınlarda da söyledim, doksan üç saat boyunca bir C I A ajanıyla telefonda konuşmuş olan Osman Kavala ile ilgili bunun dışarı çıkartmasını istiyorlar. Neden? Osman Kavala sizin için neden bu kadar önemli? Çünkü Osman Kavala'nın önemli olmasının tek sebebi var. Hani tabiri caizse Soros'un evlatları gibi hareket eden bir kadro bunlar.
Hı hı.
Ve maalesef şu anda bu kişilerin Türkiye Cumhuriyeti'nin yargısında yargılaması devam eden bir kişiye yurt dışındaki ülkelerin karışması tabii ki kabul edilebilir bir durum değildi. Ama bizim bugün muhalefetimizin buna tepki vermesi gerekirken, siz kimsiniz bizim ülkemizin iç meselelerine karışıyorsunuz demesi gerekirken tam tersine onları nasıl savundular bir önce ona bakalım.
Bakalım.
İşte bakın mesela Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, ülkeyi hızla uçuruma sürükleyen şahıs Sayın Cumhurbaşkanımıza söylüyor. Bu sefer de on büyükelçiyi istenmeyen adam ilan edilmesi emrini vermiş. Açıkça söylüyorum, bu hareketlerin sebebi milli çıkarları korumak değil, mahvettiği ekonomiye suni gerekçeler yaratma çabasıdır. Dönüp bir bak halkın sofrasına demiş. Şimdi bir kere bir şey söyleyeceğim. Bunun halkın sofrasıyla alakalı bir durum değildi bu olan hadise. doksan üç saat boyunca, özellikle üstüne bakarak söylüyorum, basarak söylüyorum, C I A ajanıyla telefonda konuşmuş olan Osman Kavala'nın ne konuştuğunu, ülkemiz aleyhine hangi faaliyetlerin içerisinde olduğunu şu anda yargılama sürecinde bu, bu, e, bu sonucun e, yargılama sürecinin sonunda bu iş belli olacak. Hı. Ama Sayın Kılıçdaroğlu her seferinde meseleyi başka bir tarafa getirmeye çalışıyor. Şimdi burada ne diyor? İstenmeyen adam ilan etmesi emrini vermiş. Açıkça söylüyorum, bu hareketlerin sebebi milli çıkarları korumak değil. Peki bu iş milli çıkarlarımızı korumak değil de ne olabilir diye bakıyoruz. Mahvettiği ekonomiye suni gündem e, dedi. Peki onun üstüne ne oldu? Buyurun. Suni gündem dediğinde on tane büyükelçilikten mesaj geldi.
Tam da dün kabine toplantısı yapılırken, yani Sayın Recep Tayyip Erdoğan e, istenmeyen adam ilan edin bu on ülkenin büyükelçisini demişken ve o kabineden sonra açıklama yapacakken aslında on büyükelçilikten çok ciddi bir geri adım geldi.
Evet. Evet.
Bu gerçekten Dışişleri Bakanlığı adına da büyük bir başarıydı.
Aslında bu işte diyorum ya, kesinlikle Türkiye adına çok büyük bir başarı. Aslında başarıdan ziyade şu, Türkiye'nin dik duruşunu hiç bozmaması. Bunlar alışmışlar. Şu hadisenin hemen hemen aynısı onların iktidarında olmuş olsa Osman Kavala'yı dışarı çıkartmak için ellerinden geleni yaparlardı. Yargıya baskı yaparlardı, dışarı çıkartmaya çalışırlardı. Buna emin olun. Bakın, öyle enteresan işler var ki hemen Sayın Cumhurbaşkanı'nın aleyhine yapılan haberlere bakın. Halk T V. Büyükelçi krizi Erdoğan'dan geri adım sinyali. Ya Duygu Hanım, bu kadar artık vatan millet uğruna mücadele eden bir iktidara karşı kalkıp da bu kadar yalan haber yapılamaz. Bunu bütün vatandaşlarımızın görmesi lazım. Ben zaten her zaman söylüyorum, Halk T V'nin içerisindeki haberlerin birçoğu yalan haber. Ama Halk T V'nin olmasından rahatsız değilim. O da muhalefet kanalı tabii ki olacak. O da konuşacak. Ama bu tür yalan haberler yaparak konuşan bir kanal. Bunu bütün vatandaşımızın bilmesi lazım. Bakın, size o günkü mesajları getirdim, tweetleri getirdim. Cem Toker. Nasılsın Mevlüt? Sayın Çavuşoğlu'na söylüyor.
Hı hı.
Hafta sonunu nasıl geçiyor? on mektup mu yazacaksın? Tek bir istifa mektubu mu? Şimdi Cem Toker'e buradan sesleniyorum. Sen de eğer bir utanma varsa hemen buraya bir mesaj atman lazım. Yazdıklarımdan utandım. Devlet olarak gösterdiğiniz bu iradeyi takdir ettim. Sizden özür diliyorum demesi lazım. Ama demezler. Bakın. Hemen yine biliyorsunuz vatan hainlerinden bir tanesi Can Dündar. Strasbourg, Viyana'dan dayak yemişe benziyor. Avrupa'nın beyni yandı. Görüyor musunuz mesajları? Kimler bu konudan rahatsızlar? Avrupa'nın bir anlamda diz çökmesinden, geri adım atmasından yurt dışı ülkelerin kimler rahatsız görüyor musunuz?
Yani aslında bu bir iç siyasi mesele değildi gerçekten.
Ben buradan, bakın ben yurt dışında yaşayan bütün yurt dışında yaşayan bütün Türk kardeşlerime söylüyorum.
Siyaset üstü bir mesele.
Allah aşkına bu adamı sokakta gördüğünüz zaman demokratik açıdan tepkinizi gösterin. Hukuk çerçevesinde tepkinizi gösterin. Yani buna kalkıp da iki laf söylemek lazım. Böyle bir şey yok. Bu memlekette ekmeğini ye ye ye. Ondan sonra git yurt dışına. Onların maşası haline gel. Bunun da Osman Kavala'dan bir farkı yok ki zaten. Hemen hemen aynı.
Ama biz bunları söylediğimiz zaman hedef gösterdi diye hemen bizim basını hedef gösteriyor. Böyle iş mi olur vesaire diyorlar. Ya arkadaş sen gidip de elin ecnebilerini tutarsan, kendi ülkenin gösterdiği başarıya rağmen onların tarafında olursan, e biz de senin için bir şeyler söyleyeceğiz. Benim söylediğim hukuk çerçevesinde sana vatandaşın tepki göstermesi. Buradan bizi izleyen ki çok gurbetçi izliyor. Özellikle yayınlardan sonra Instagram adresimden canlı yayın yaparken görüyorum. Bütün gurbetçi kardeşlerime sesleniyorum. Allah aşkına şu Can Dündar'ı sokakta gördüğünüz zaman iki çift laf edin. Yani bunu etmeniz lazım diye düşünüyorum. Bakın bu da Türkiye'nin içerisinden bir kişi. Kim? Şirin Payzın. Her zaman ülkesini düzenli olarak aleyhine konuşan kişilerden bir tanesi. Ne diyor? Madem yaptığının arkasında duramayacaksın, cezaevindeki bir mağdur üzerinden ne diye diplomasi oyununu oynarsın? A B D ve Avrupa Birliği ülkeleri Kavala'yı malzeme edip beceriksiz işlere, iktidarın sorumsuz politikalarına su taşıyorlar. Ne yapacaklardı? Yani yurt dışı hep sizin istediğiniz gibi mi hareket edecek? Bir de bunlar çok ikiyüzlü. Bakın iki gün önce Sayın Kılıçdaroğlu kalkıyor. Ne diyor? Hemen bunlar arkasından bakıyorlar ki bu Avrupa Birliği ülkeleri tam tersine bir açıklama yapıyor. Hemen Avrupa Birliği'ni Amerika'yı kötülemeye başlıyorlar. Görüyor musunuz? Ya buradan Avrupa Birliği ülkelerinin de bunu görmeleri lazım. Bu zihniyet budur.
Bu çok enteresan bir yaklaşım. Yani büyükelçiliklerden Viyana Sözleşmesi'nin kırk birinci maddesine bağlı olduklarına dair bir açıklama gelmişken gerçekten bu açıklamalar çok enteresan.
Yani neden diyor böyle bir mağduriyet oluşturdunuz AK Parti için diyor. Lafa bakar mısınız? Ya buradan Şirin Payzın'a sormak istiyorum. Sen Uganda'da mı yaşıyorsun ya? Bilmediğimiz bir ülkede mi yaşıyorsun sen? Muz Cumhuriyeti'nde mi yaşıyorsun? Kendi ülkenle alakalı olarak yapılan hareketten dolayı büyükelçiler ki bu e, yazıyı yazmaları, bu şekilde davranmaları da bence olumlu bir hareket. Böyle bir hareket yapıp ki senin ülkeni tam tersine yüceltecek bir hareket oldu son sürecin içerisinde. Ya bunlar bunu hazmedemiyorlar Duygu Hanım. Bunlar bu vatanın evladı mı değil mi ben şüphe ediyorum. Bunlar Uganda'da mı yaşıyor? Kimin insanı bunlar? Ben anlayamıyorum.
Evet, muhalif pek çok kesimden de tepki geldi gerçekten yani büyükelçilerin bu çıkışına.
Ya şimdi bu muhalefet mi? Yani ben size bir şey söyleyeceğim. Sayın Kılıçdaroğlu'nun iktidar olduğu bir dönem olmuş olsa, Cumhurbaşkanı olduğu bir dönem. Ve bu şekilde büyükelçiler bir açıklama yapmış olsa ben Sayın Kılıçdaroğlu'nu takdir ederdim. Veya Sayın Akşener olsa takdir ederdim. Ya hepimiz ay yıldızlı bayrağın altında değil miyiz? Bu Cumhuriyet'in, Türkiye Cumhuriyeti'nin evlatları değil miyiz? Bu memleketin insanları değil miyiz? Bu nerenin insanı ben bilmiyorum bu Şirin Payzın.
Bu sizce peki bu çıkış, büyükelçilerin e, bu çıkışı e, ülkemize deneme amaçlı mıydı? Yani bizim iç siyasetimize karıştıkları zaman nasıl bir tepki alacaklarını görmek mi istediler? Siz bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi Türkiye'nin tarihine bakarsanız Sayın Cumhurbaşkanı'ndan önceki dönemlerin içerisinde istisnalar kaideyi bozmaz, birkaç tane lider hariç. Yani Sayın Özal vesaire birkaç kişiyi de bu işin dışında tutabilirim ama genel itibariyle yurt dışı her istediği kelimeyi söylemiş ve bunun karşılığında da istediğini almıştır. Ama bugün başka bir Türkiye var. Dik duran bir Türkiye var ve bunlara cevap veren bir Türkiye var. Şimdi böyle bir hareketin olmasından sonra yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu hareketinin hiçbir şekilde bir karşılığı olmayacağını düşündüler. Bu Şirin Payzın, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, işte Can Dündar gibi vatan hainleri bunlar bu şekilde düşündüler. Ama tam tersi bir hareket olunca tabii ki hepsi şu anda yani hırslarını bu şekilde ortaya çıkartıyorlar. Görüyorsunuz. Ya bari utanın, susun. Bir kelime etmeyin. Ya rezil oldunuz. Bütün dünyanın önünde Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı hareketten dolayı herkes takdir etti. Ya bari kendi ülkenizi bu kadar kötülemeyin ya. Bakın size bir tane daha göstereceğim. Bu da İYİ Parti. Genel Başkan Yardımcısı zannediyorum. Buram buram pazarlık kokuyor. Erdoğan'ın günah çıkarın ben de tükürdüğümü yalayayım dediği anlaşılıyor. Diğer büyükelçilerin de benzer açıklamalar yapmaları beklenir. Sonunda Erdoğan'ın affedici kimliği öne çıkacaktır. Burada Ahmet Erozan Bey'e sormak istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı çok affedersiniz hangi tükürdüğünü yaladı?
Çok kararlı bir çıkış yaptı ve arkasında durdu.
Hangi tükürdüğünü yaladı? Sizi bu ülkede istemiyoruz dedi. Hemen üstüne hepsi açıklama yaptılar. Yanlış yaptıklarını kabul ettiler. Ya ben buradan Ahmet Erozan Bey'e sormak istiyorum. Yani kendi ülkenize niye gurur duyamıyorsunuz? Sayın Akşener'e de söylemek istiyorum. Yani Sayın Meral Akşener Ahmet Erozan'a sormuyor mu? Yani devlet böyle bir başarı elde etmiş. Ahmet Bey sizin hiç utanmanız yok mu? Neden böyle diyorsunuz diye sormuyorlar mı? Bakın bir şey söyleyeceğim. Siyaset yapılabilir. Sayın Cumhurbaşkanı eleştirilebilir. Ekonomi politikası eleştirilebilir. Niye yol yaptı diyebilirsiniz. İşte savunma sanayindeki gelişmeler, her şeyle alakalı bir eleştiri söyleyebilirsiniz. Ama insan yurt dışında böyle bir hamle yapıldığı zaman ve buradan da başarıyla çıktığı zaman bunun üstüne böyle şeyler söylememesi lazım Duygu Hanım. Bu milli bir olay. Ya buna başka türlü bakmamız lazım.
Bu gerçekten siyaset üstü bir olay. Bizim iç hukukumuzda uzun tutukluluk süreleri, davaların uzamasıyla ilgili bazı sıkıntılar olabilir. Bu apayrı bir yerde.
Şimdi
Fakat bu konu çok başka bir yerde. Gerçekten milli mesele ve e, aslında bu ülkelerin gerçekten insan haklarıyla ilgili bir çıkışsa bu, e bunu Yunanistan'da da göstermeleri gerekir. Orada da mültecilere çok ciddi şiddet uygulanıyor.
çok doğru söylüyorsunuz. Ama bu da Avrupa'nın ikiyüzlülüğünü gösteriyor.
Onların da insan hakları kapsamında değerlendirmesi gerekir.
Bu da Avrupa'nın ikiyüzlülüğünü gösteriyor.
Burada da Türkiye'ye uygulanan bir çifte standart olduğunu görüyoruz.
Çifte standart değil aslında.
Evet.
Adam ajan. Gözüken bu. Osman Kavala gördüğümüz kadarıyla bir ajan. O yüzden Avrupa ve Amerika bu kişiye sahip çıkmaya çalışıyor. Bunun tek anlamı budur Duygu Hanım. Bunun başka bir anlamı olamaz. Hangi insan haklarından bahsediyoruz? Hangi ülkede bir tane insan için bu kadar devlet bir araya gelip de bu insanı cezaevinden çıkartmaya çalışır?
Yani adaletin yanlış karar verdiği durumlar yok mudur? Olmuş olabilir. Bu durumlarla alakalı hangi işle ilgili bunların bir araya gelip de birisini dışarı çıkartmayı istediğini gördünüz? Bir kişi var mı? Yok. Ama geliyorlar Osman Kavala'yı istiyorlar. Bunun bir anlamı var. Bizim adamımız diyorlar, bize geri ver diyorlar. Mesele bu. Bugün Sayın Bahçeli çok güzel söyledi. Cezasını çektikten sonra vatandaşlıktan da atılmalıdır dedi. Çok doğru söyledi. Bakın Ünal Çeviköz,
Evet, onun da ikircikli açıklamaları vardı.
Cumhuriyet Halk Partili milletvekili, Allah aşkına şimdi size şu iki tane tezatı göstereceğim. Sayın Kılıçdaroğlu'nun da danışmanlığını yapıyor ayrıyeten. Bakın on büyükelçinin persona e, non grata ilan edilmesi gibi hatanın önüne geçilmesine yönelik çabaların sonuç verdiği anlaşılıyor.
Non grata.
Diplomasinin başarısı bir kez daha görüldü. Bu çözüme emek veren ve sonuca yardımcı olan Dışişleri Bakanımız mensup olmaktan gurur duyuyorum demiş. Görüyor musunuz? Bu ne? Olumlu bir şey. Şimdi alta bakıyoruz. Bu iki gün önce attı. Bu iki gün sonra attı. Hı hı. Ülkemizde görev yapan on büyükelçinin istenmeyen adam ilan edilmesi Türkiye'nin uluslararası alandaki yalnızlığı telafisi olmayan bir boyuta taşıyacaktır. Yani Ünal Bey, ben hayatımda dönen insan gördüm de sizin gibisini görmedim. Bari tweet'i silseydiniz ya. Uluslararası alanda yalnızlığı telafisi olmayan bir boyuta taşıyacaktır diyorsunuz. Yukarıda da diyorsunuz ki diplomasinin başarısı bir kez daha görüldü. Ya bu kadar olmaz ki Duygu Hanım. Ya vatandaş bunlara inanmaya kalkarsa hakikaten çok ciddi sıkıntıya girer. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bakış açısı budur e, yani dış ilişkilerle ilgili noktaya. İşte dış ilişkiler noktasında Ünal Çeviköz. Böyle bir dönüş yapılabilir mi? yüz seksen derece dönüyor. Ve bu dediğinden de hiç utanmıyor. Bari bunu demişsin tweet atma. Bari bunu demişsin sil, özür dile. O da yok. Sanki bakın bir de diyor ki bu çözüme emek veren ve sonuca yardımcı olan Dışişleri Bakanımız mensubu olmaktan gurur duyuyorum. E aşağıda da demediğini bırakmıyorsun. Bakın ne diyor? Aksi takdirde Sayın e, Dışişleri Bakanımız için diyor, görevden affını istemesi gerekir. Bu hatadan dönülmesi için gereğini yapacağını umuyorum. Aksi takdirde görevden affını istemesi gerekir. Üste ne diyor? Dışişleri Bakanımızın mensubu olmaktan gurur duyuyorum.
Yani bir taraftan Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nun istifa etmesi gerektiğini söylüyor.
İstifa et diyor. Sonra da ondan gurur duyuyorum diyor. İki gün sonra. Bu kadar utanmazlık olmaz yani Duygu Hanım. Bu kadar yani çok affedersiniz işte bizim söylediğimiz e, yani dönek kelimesi tam anlamına buraya oturmuş oluyor. Maalesef yani bunu söylemek istiyorum. Evet.
Evet, gerçekten bu iç siyaseti ilgilendirmeyen, milli birliğimizi ilgilendiren e, bir konuydu. Başka tavır sergilenmesi beklenirdi aslında muhalefetten de. Peki biz devam edelim.
Milli değiller, milli. Ağırlarına gidiyor.
Kendi ülkelerinin böyle bir başarı elde etmesi ağırlarına gidiyor. Onlar neye alışmış biliyor musunuz? Ecevit şöyle duruyordu eliyle çıkıp Amerikan başkanları önünde. Bunlara alışmış. O, yok yok o işte ya şimdi Ünal Çeviköz'e sorsanız Ecevit'i yerlere göğe sığdıramazlar.
Buradan diplomatik bir kriz çıkmasını mı beklediler acaba?
Ecevit'in o fotoğrafını hatırlayın. Elleri önünde, Amerikan başkanı önünde iki büklüm olmuş haldeydi. E şimdi Türkiye on tane büyükelçi Türkiye'den özür diler duruma gelmiş. E bunu kaldıramıyorlar tabii, kolay değil yani. Çünkü kendi işlerinden böyle birisini çıkartamamışlar bugüne kadar. Bunun da çok ciddi bir ezikliği çekiliyor yani benim gördüğüm kadarıyla böyle.
Peki.